Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Tarih-i Umumi kitabımızın yüz sekizinci sayfasının çevirisini yapacağım. Hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden çevirimize başlayalım. Mugayir usul ve keenlem yekün ad edilmişti. Fakat Philip buna ehemmiyet vermeyerek diğer bir prensle izdivac etmişti. Üçüncü İnosan Fransa Krallığında ruhbanı İka'yı vazifeden men etti. Nihayet Philip ikinci zevcesini bırakarak Ingeborg'yi tekrar aldı. İnosan İngiltere Kralı Arazisiz Jan'a karşı da şiddetli davrandı. Evvela İngiltere'de ruhbanı icrayı ayinden men eyledi. Badehu yani daha sonra Jan'ı aforoz etti. Krallıktan sakıt olduğunu ve İngiltere'yi Fransa kralına vereceğini bildirdi. Jan korktu. Araz itaate mecbur oldu. Krallığını Papa'ya verdi. Papa da İngiltere'yi bir tabia verir gibi malikane olarak Jan'a tevdi etti. İnosan Almanya'da kral ünvanı için kavga eden iki prensten hangisinin haklı olduğunu tayinine kendisinin salahiyetdar yani yetkili. Burayı yanlış yazmışız arkadaşlar. Buranın doğrusu salahiyetdar yani yetkili bulunduğunu da iddia eyledi. İnosan dördüncü Ehli Salip Muharebesini tertip etti. Kudüs'ü istirdat için toplanan Salibiyyuni Konstantiniye'yi zapt ve Rumları Papa'nın ziri idaresine idhal eylediler. Cenubi Fransa'da ehli bid'at ünva, e, ehli bid'at ad edilen Hristiyanlar aleyhinde dahi bir ehli salip muharebesi açtı. Bu memleketteki prenslerin malikanelerini alıp Salibiyyune verdi. Üçüncü İnosan bin iki yüz on beş senesinde Lateran Sarayı'nda Kurun-u Vusta'nın en büyük meclisi ruhaniyesi olmak üzere bir meclis topladı.
Bu meclise dört yüz on iki piskos, sekiz yüz manastır rahibi, Memalik-i Şarkiye'den de birçok e, patrik ve piskoslar geldiler. Ehli bid'at ad edilen. Arkadaşlar yüz sekizinci sayfamız burada sona erdi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.